Yine bahçedeyiz. Şimdi bir ahududu, iki böğürtlen siparişi var. Mevsimden dolayı yaprakları biraz kuruyor. Onun için böyle canlı olanlardan seçeceğiz ahududuyu. Şu iyi gibi. Şu iyi. Jumbo böğürtlenler de burada. Yine canlı yapraklı şöyle. Şu, bu iyidir. Hmm. Şu saksıdan çıkıp bu saksıda kök tutmuş bir tanesi. Şu da iki jumbo böğürtlen. Böğürtlenlerle ahududuyu böyle paketledik. İçinden de şöyle şeyler çıkıyor. Lan kendini yapıştıracaksın. Bu da leylak fidanı. kırk altmış santim. Leylak fidanını da böyle paketledik. Açılmayacak şekilde. Şimdi beş tane Yasemin siparişi var. Yaseminlerin birinde yine bizim davetsiz misafir. Uyan artık. Heh. Yaseminleri de böyle paketliyoruz. Yani her fidanı böyle paketliyoruz. Önce alta şöyle bir temel, üstüne de bir tane kapak yapıp bantlıyoruz. Bu da mor çiçekli pavlonya fidanı. Ee, çok hızlı büyüyen bir ağaç. Çin kavağı diye de geçer. Bu da çok tutuyor. Şimdi bir leylak siparişi daha var. Şunlar manolya. Bunlar kızılcık. Şunlar leylak. kırk altmış santim.